Arkadaşlar dişçiye geldik. Dişim çürümüş. Onu çekecekler. Bakalım nasıl olacak. Ay, çok korkuyorum arkadaşlar. Heyecanlıyım. Kalbim atıyor.
Delikanlı adamsın ya.
Ya çok heyecanlıyım. Neyse, bizim korkumuz şerbettir. İçip gideriz.
Helal. Arkadaşlar Tuncay <laughs> konuşamıyor. Dişi çekildi ama oğlum çok cesur davrandı. Aferin aşkıma benim. Tamam lan Tuncay, 100 kağıdı hak ettin ha. Sana 100 lira vereceğim. Tamam. <laughs> Parayı duyunca neşen geldi bakıyorum. <laughs> Kurban olurum ben sana. Aslan parçası. Tuncay aslında arkadaşlar çok sevimli bir çocukmuş. Susunca anladık. Susunca çok sevimli oluyor maşallah. İnsanın sevesi geliyor sustuğu zaman. Şu an <laughs> ağzını açıp konuşamadığı için çok sevimliymiş. Gerçekten ya. Sen susunca daha çok sevimliymiş. Biraz susmayı dene, tamam mı? <laughs> Vay be. Seni susarken de mi görecektik lan?